Yok, bu sefer seni Var mı gelecek olan arkadaşımız? Hepinize davetimize icabet edip geldiğiniz için şahsım ve teşkilatım adına teşekkür ediyorum. Bugün burada bizleri ziyarete gelen Cumhur İttifakı Belediye Başkan adayımız, aynı zamanda belediye başkanımız Sayın Ahmet Cin Bey ilçemizi ziyaret ettiler. Ülküdaşlarımızla, teşkilat mensuplarımızla hasbihal etmek için buradalar. Allah nasip ederse otuz bir Mart akşamı Cumhur İttifakı'nın başarısıyla Milliyetçi Hareket Partisi'nin siz kıymetli mensuplarının yoğun çaba ve gayretiyle üstün bir başarıyla Pendik'te hedeflenen yüzde altmışın üzerinde oy almak suretiyle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni de Millet İttifakı'nın elinden kurtarıp Cumhur'un başarısıyla inşallah taçlandıracağız. Hepinize geldiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Sayın Başkanımıza sözü veriyorum. Hoş geldiniz tekrar.
Evet. Değerli ilçe başkanlarımız, M H P ilçe başkanımız, AK Parti ilçe başkanımız, Ocak başkanımız, çok değerli e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin teşkilat mensupları, hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle bu e, karşılamanızdan dolayı hepinize ilçe başkanımızın nezdinde teşekkürlerimi sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun. E, bildiğiniz gibi cumartesi günü e, resmi olarak e, Pendik Belediye Başkanı adayı olarak e, ilan edildik. E, hemen ilan edildikten sonra e, ilçemizi ziyaret ederek orada bir e, hasbihal ettik arkadaşlarımızla. Ama onun haricinde e, hem Cumhur İttifakımızın e, bileşenleriyle bir araya gelmek hem de sizlerle hasbihal etmek adına böyle bir toplantı e, organize edilmesiyle ziyaret programı gerçekleştirmiş olduk. E, sizden önce AK Parti ilçe başkanlığımızı ziyaret ettik. Oradaki arkadaşlarımızla, e, işte meclis arkadaşlarımızla, mahalle başkanı arkadaşlarımızla, üç kademe e, yönetici arkadaşlarımızla e, beraber olduk. Onlarla bir hasbihal etme fırsatı bulduk. Şimdi de sizleri bu şekilde ziyaret edelim. Sizlerle de hem bir hasbihal edelim hem de resmi olarak e, ilan edildikten sonraki ziyaretimizi gerçekleştirelim anlamında e, sizleri ziyaret etmiş oluyoruz. E, ben tekrar böyle bir e, karşılamadan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Evet, bir süreci artık yavaş yavaş e, başlatıyoruz. E, bu süreçte Cumhur İttifakı olarak iki bin on dokuz senesinde e, yerel bazda başlatmış olduğumuz e, süreç inşallah bu dönemde devam edecek. E, evet, bir toplumsal bir e, karar olarak e, özellikle on beş Temmuz hadisesi e, vesilesiyle halk nezdinde oluşturulan bir ittifakı e, büyüterek devam etmenin hep beraber gururunu yaşıyoruz. Bu noktada e, bu ittifakta hakikaten e, Devlet Bey'in de Cumhurbaşkanımızın da çok büyük emekleri var, gayretleri var, hassasiyetleri var bu konuda. E, o yüzden e, böyle bir birlikte sizlerle beraber olmanın mutluluğunu hep beraber yaşıyoruz. İnşallah bu süreçte iki bin on dokuzda olduğu gibi e, bu e, seçim döneminde de e, sizlerle beraber çalışmayı e, bir hedef olarak koyarak e, inşallah Pendik'te e, hedef olarak koyduğumuz e, ilçe başkanımızın da ifade ettiği gibi minimum yüzde altmış hedefiyle beraber e, hem Büyükşehir'i hem Pendik'te bu zamana kadar almış olduğumuz en yüksek oyla, rekor oyla inşallah bu seçimleri bitirmek istiyoruz. E, ben arkadaşlara da az önce söyledim, AK Parti teşkilat mensubu arkadaşlarımıza, biz eğer iki bin on dokuz seçimlerinde değerli arkadaşlar yüzde altmış oyu yakalamış olsaydık e, Büyükşehir Belediyesi bizeydi. O yüzden e, Pendik e, seçmeninin ve teşkilatlarımızın bu konuda üzerine ciddi bir e, sorumluluk olduğunu buradan ifade etmek durumundayım. E, İnşallah bu süreçte e, hep beraber bir olarak, beraber olarak çalışmalarımıza devam edeceğiz. E, arazide olmaya devam edeceğiz. E, ve hem Pendik'te rekor oy hem de e, Büyükşehir Belediyesi'ne en yüksek katkıyı sunan bir ilçe olarak e, inşallah tarihteki sayfalarımızda yerimizi almış olacağız. Bu noktada şimdiden ben başarılar diliyorum. E, tebriklerimi, teşekkürlerimi sunuyorum. E, bu noktada tabii e, e, yapılan hizmetlerle ilgili, çalışmalarla ilgili aslında çok söylenecek şeyler var. Zaten e, sizlerle daha önce bir araya geldiğimizde Pendik'e yapmış olduğumuz projelerimizi, yatırımlarımızı sizlerle paylaşmış olduk. E, o toplantı için de ayrıca teşekkür ediyorum. Hakikaten güzel bir toplantı olduğunu e, düşünüyorum. E, o yüzden e, bu seçim çalışmalarında hizmet ve eser noktasında söyleyecek o kadar çok şeyimiz var ki e, hangisini anlatsak bir e, tarih olarak e, karşımıza çıkıyor. E, o yüzden e, verilemeyecek hiçbir soruya e, cevap noktasında bir sıkıntımız yok elhamdülillah. E, biz bu noktada daha önce ifade ettiğimiz gibi İstanbul'da beş yıllık süre zarfında bize vermiş olduğu desteğin hep e, gururunu yaşadık ve bunu da e, Zaafa uğratmadan süreci yönettiğimizi düşünüyoruz. E, ki rakamlar bunu gösteriyor. beş yıllık süre zarfında İstanbul'da e, en fazla yatırım yapan ilçe konumumuzu iki bin yirmi üç senesinde de devam ettirdik. Yani bütçemizin yüzde kırk sekizini yatırımlara ayıran, ayıran bir belediyeyiz. E, bu rakam çok ciddi bir rakam. Yani e, güncel rakamlara vurduğumuz zaman beş yıllık süre zarfında sadece Pendik Belediye bütçesiyle yaklaşık sekiz nokta altı milyar liralık yatırım yapmış olduk Pendik'e. Hangi konuda olursa olsun mutlaka yaptığımız, gerçekleştirdiğimiz projelerimiz var. Sosyal belediyecilik anlamında da yapmış olduğumuz e, yatırımlar, harcamalar yine İstanbul'da ilk üçte olan belediye konumumuzu devam ettiriyor. Yani bütçemizin ortalama yüzde sekizini sosyal yardımlara ayıran bir belediye konumumuz devam ediyor. Bu noktada güncel rakamlara vurduğumuz zaman da bir nokta altı milyar liralık sosyal yardım yapmışız bu beş yıllık süre zarfında. O yüzden e, cevap veremeyeceğimiz hiçbir sorunun olmadığını ifade etmek isterim. İnşallah bunlarla ilgili e, hazırlıklarımızı yapıyoruz. E, broşürlerimizi, projelerimizle ilgili kitapçığımızı hazırladıktan sonra sizlere de sunacağız. Onu rahatlıkla oradan e, projelerimizi bir şekilde göreceksiniz. Tabii şimdi Büyükşehir'le ilgili çalışmalara başladık. E, Murat Bey'in bir toplantısı oldu. Orada yapılacak olan projelerle ilgili e, sunum yapıldı. Kendisi yaklaşık iki buçuk saatlik bir sunumdu. Çok güzel projeler var. İstanbul'la ilgili, Pendik'le ilgili birçok proje var. Biz bununla ilgili Pendik ölçeğinde Büyükşehir'le beraber yapacağımız projelerimizi üç aşağı beş yukarı toparladık. Ama önümüzdeki hafta e, Murat Bey'in ekibi belediyemize gelerek biz onlarla daha detaylı bir çalışmayı hep beraber gerçekleştirmiş olacağız. Ve e, hakikaten Pendik'e ulusal ve uluslararası düzeyde yatırımların gelmesiyle ilgili kendileriyle görüşmeler yapacağız. E, şimdi proje bazında konulara girmek istemiyorum. İnşallah onlar netleştikten sonra da o projelerimizi de e, kitapçığımıza koymak suretiyle inşallah size takdim etmiş olacağız. Biz kendi ölçeğimizde Pendik Belediyesi olarak, Pendik e, e, AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak e, projelerimizi, taslakları şu anda hazırladık. Toparlandı. E, çok güzel projelerle yine karşınızda olacağız. İnşallah bunu da Pendik'e kazandırmanın mutluluğunu hep beraber otuz bir Mart'tan sonra yaşamış olacağız. Ben şimdiden gayretleriniz için, destekleriniz için, dualarınız için, çalışmalarınız için teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. İnşallah otuz bir Mart'ta dediğimiz gibi Pendik'te rekor oy ve Büyükşehir'de de rekor destek vermek suretiyle hem Pendik'i hem e, İstanbul'u Cumhur İttifakı'nın adayına teslim etmiş, teslim etmiş olacağız. Ben şimdiden size teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Te- teşekkür ederim Sayın Başkanım toplantıyı organize ettiği için.
AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Özer Sarıkaya ve yöneticileri de burada. Kendisine tekrar hoş geldiniz diyorum. Başkanım buyurun siz de.
Evet, Özer Sarıkaya, AK Parti Pendik İlçe Başkanıyım. Pendikliyim, aslen Orduluyum. Kamil kardeşimizle komşuyum uzun yıllardır. Sağ olsun.
Orduluyum dedi, genel itibariyle Mesudiyeliyim derler bunlar. <laughs> Mesudiyeliğimi sakladı bu sefer.
Evet başkanım, Mesudili deyince e, şey oluyor. Allah razı olsun. Biz niye Cumhur İttifakı'yız? Çünkü bizim vatanın bölünmez bütünlüğünde, vatanın istikrarında, gelişmesinde, büyümesinde ortak bir paydada buluşuyoruz. Bunlar bizim için hiçbir şeyle değişilmeyecek, kutsal saydığımız bizim ülkülerimiz. Onun için Cumhur İttifakı var. Biz sizlerle beraber olmaktan çok mutluyuz. Beraber yol yürüdüğümüz için bundan şevk alıyoruz. Çünkü aynı ülke için çabalıyoruz. Bir, bir ülke etrafında bütünleşmiş insanlarız. Efendim bu bir yerel seçimdir, ne olacak ki diye iki bin on dokuzda verdiğimiz veya kaybettiğimiz İstanbul'a baktığınızda İstanbul'un kadrolarının kimlerle dolu olduğu, terör örgütü yandaşlarının işlere nasıl alındığı, bunların hepsine şahit olduk. L G B T ile ilgili derneklerin açıldığı, toplumun ahlakını bozacak türde neler yapıldığının hepsine şahit olduk. Onun için belediye ve ne olacak ki belediye denecek kadar küçük bir yer değil. Hele İstanbul hiç öyle değil. Beş yıllık bir hüznümüz, beş yıllık bir kaybımız var. Allah'ın izniyle hep beraber birlikte el ele sandıklara sahip çıkarak biz İstanbul'da Cumhur İttifakı olarak bu seçimi beraber kazanacağız ve beraber bu kutlamayı yapacağız diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Soru sormak isteyen var mı? Basın mensuplarımızdan olabilir.
Sevgili başkanım, ben bir soru sormayacağım da öncelikle şunu söyleyeyim.
Buyurun.
Bugüne kadar görmüş olduğum, aşağı yukarı Türkiye'nin her yerini gezdim, dolaştım, siyasi partilere girdim, çıktım. Bugüne kadar görmüş olduğum en güzel salonu Pendik'e kazandırmış oldunuz. İftihar ediyoruz, gurur duyuyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun.
Hepiniz hoş geldiniz. Ben Sinan Dere'de oturuyorum. Sivas'ın Mezarlık.
Masar inşaatının altında duruyor. Masar tozları benim eve doluyor. Bizim başkanım tek bir söz istiyor. Bizim imarımız ne zaman verilecek?
Evet. Ee, şimdi şunu söyleyeyim. Ee, hocam oturun. Ee, şimdi biz göreve gelmeden önce adaylığımız açıklandığı zaman iki bin on dokuz senesinde e, o seçim çalışmalarına başlayınca e, bizi gördük ki bu mülkiyet ve plan konusunda e, bayağı bir zorlandık. E, dolayısıyla biz bu sıkıntıyı görünce hem vatandaşlarımızın çekmiş olduğu sıkıntı hem o bize gelen e, feedbackler e, bizi bu konuda e, şevklendirdi. Dolayısıyla biz göreve başladığımız andan itibaren arkadaşlarımızla, teknik arkadaşlarımızla toplantı yaptık. Toplantıda dedi ki imar planlarla ilgili, uygulamalarla ilgili, mülkiyetle ilgili konularda iki yıl içinde bilemediniz, üç yıl içinde bütün meselelerin toparlandığı, yola girdiği bir çalışma istiyoruz dedik. Sağ olsun arkadaşlarımız da bu konuda çok ciddi çalışma yaptılar. Bu çalışmalardan bir tanesi de Çınardere. Çınardere'de e, biz binlik ve beş binlik planlar şu anda geçti. Orada en büyük sorun şuydu, e, yerinde dönüşümle ilgili bir sıkıntı yaşamıştınız. O sıkıntı zaten ben il başkan yardımcısıyken benim bize gelmişti ve o süreçte aslında biz önceden başlatmıştık bunu. Yerinde dönüşüm yapılması ile ilgili mutabık kalmıştık Büyükşehir'le. Dolayısıyla göreve geldiğimiz anda da yerinde dönüşüm, planların yapılması ve mülkiyet meselesinin çözülmesiyle ilgili, tapuların verilmesiyle ilgili süreci başlattık. Şu anda binlik planlar bitti, beş binlik planlar bitti. Orada bir sıkıntımız vardı. Mahkemelik bir durumumuz vardı. Mahkemelik durum da altı Kasım'da e, sonuçlandı. Bizim lehimize sonuçlandı. Şu anda tapuda e, fesih işlemleri bitmek üzere ve biz şu anda orada uygulamalara başladık. E, Allah nasip ederse yani beş altı ay içinde e, orada uygulamayı da yaptıktan sonra ifrazlı tapularınız hazır hale gelmiş olacak. Yani şu anda süreç bitme noktasına gelmiş vaziyette, bir beş altı ay daha sabır istiyoruz sizden.
İnşallah başkanım.
Tamam. Ben bunu şeye geldikleri zaman da söyledim.
İnşallah bir gün inşallah Büyükşehir'i de alırız, Pendik'i de alırız.
Eyvallah.
Herhalde biz de yine biz de kavuşuruz. Yaşımız yetmiş, herhalde yetmiş daha geçtim.
Eyvallah.
İnşallah biz de evimize kavuşuruz.
Oradan tabii bak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Mülkiyetle ilgili konularda ve bu konularda maalesef e, muhalefet siyasileri, siyasi partiler bu konuda bunu kaşı, kaşımaya çalışıyorlar. Bakın biz doksan dört senesinde bizim hareketimiz burada belediye başkanlığını aldı. doksan dört senesinde. İşte Erol Bey, Kenan Bey biz şimdi devam ettiriyoruz. doksan dört senesinde Pendik'te on üç bin tane, on üç, on üç bin civarında gecekondu vardı. Bu gecekonduların meselesinin hepsini biz bin beş yüz civarında kaldı şu anda. Diğer kısımların tamamını meselesini çözdük. Ve kimseyi mağdur etmedik. Şimdi onlar da inşallah geri kalan bin beş yüzde inşallah onu da halledeceğiz. Şimdi dolayısıyla Sizlerden şunu istirham ediyorum. Bize güvenin. Bu konuda hiç sıkıntı yaşamayacağız. Yani sizin lehinize olacak bütün avantajlarımızı, imkanlarımızı kullanacağız. Siyasilere sakın ola güvenmeyin. Çünkü onların ne söylediği bugün başka, yarın başka bir şey söylüyorlar. Buna da şahit oluyoruz. Siz bize güvenin, biz meseleyi çözeceğiz. Sıkıntı yok. Zaten de bitmek üzere geldi şu an. Bitmeye geldi noktasına geldi. Sıkıntı yok yani.
Yani başkanım sana gelmezsek buraya gelmez mi inşallah?
Eyvallah. <laughs> Eyvallah. Sağ olun. Buyurun.
Öncelikle herkese hoş geldin diyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'nin evi olan, ülkücülerin evi olan Pendik ilçe binamıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Başkanım, ben e, ismim Coşkun Doğan Çankırılıyım. E, Milliyetçi Hareket Partisi beşinci Bölge Fatih Mahalle Başkanıyım. Şimdi e, bizim ülkücüler olarak, bu benim şahsi, teşkilatımızın katmıyorum, şahsi görüşüm. Pendik Meclisi'nde, belediye meclisinde ülkücülerin temsil makamında ne kadar güçlü olacak? Dediğiniz gibi bu bölge yüzde altmış beş yetmiş kadar milliyetçi muhafazakarlardan oluşan bir bölge. Bu bölgede çoğunluğun görüşü milliyetçi muhafazakar ve bunların bize göre, benim şahsi görüşüme göre de tek temsil makamı Milliyetçi Hareket Partisi. Şu anda Cumhur İttifakı. O yüzden de biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak mecliste güçlü ülküdaşlarımızı, abilerimizi, ablalarımızı, kardeşlerimizi görmek ve kale alınmak istiyoruz. Bu da dediğim gibi teşkilatımızdan bağımsız, ilçe başkanımdan da özür diliyorum. Benim şahsi fikrim. Bunu bizzat söylemek istedim.
Eyvallah.
Beş bölgemiz var Milliyetçi Hareket Partisi olarak. Benim içimden geçen beş bölgeden de bir ülkücü abimin, kardeşimin orada
Ama geç, geçen dönem, geçen dönem vardı ama beş tane.
Üç tane vardı başka.
Şöyle, yani listede beş tane vardı.
üç tane vardı.
Kazanan arkadaşlar da üç tane kazanan arkadaşımız vardı. Şimdi eyvallah, teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Kusura bakmayın, özür diliyorum.
Estağfurullah. Yok estağfurullah, sorun yok.
Bu da benim dediğim gibi şahsi fikrim başkanım.
Eyvallah. Sorun yok.
Ee, Pazar günde e, bizim mevlidimiz vardı teyzemin oğlunun da oradaydınız.
Ha eyvallah.
Görüştük.
Eyvallah, sağ olun. Şimdi tabii arkadaşlar bu Cumhur İttifakı ile ilgili ittifak konularını biz yani yerel bazda bunu çözmemiz mümkün değil. Yani yukarıda genel başkanlarımız düzeyinde veya genel başkan yardımcılarımız düzeyinde bu görüşmeler yapılıyor. O görüşmelere istinaden de bize e, talimat geliyor. O talimata uygun bir şekilde de biz listeyi hazırlıyoruz. Mesela iki bin on dokuz senesinde bize dendi ki şu sıra, şu sıra, şu sıra, şu sıra, şu sırayı boş bırakın.
Öbürlerini doldurun. Biz de o sıraları boş bıraktık. Oradan işte o zamanki Yüksel Bey'di. Yüksel Bey bize e, isimleri verdi, sıralamasını da verdi. O sıraya koyduk biz. Yani dolayısıyla yukarının almış olduğu bir kararı biz uygulamak zorunda kaldık. Dolayısıyla o e, süreç bizimle alakalı olan bir şey değil. Ne Kerim Başkanımızın, ne Özer Başkanımızın, ne bizim müdahale edeceğimiz bir durum değil. E, ama şunu söyleyeyim, yani e, siz de ifade ettiniz, Pendik yüzde yetmiş, hatta yüzde yetmiş bir ben yaptırdığım çalışmalarda milliyetçi muhafazakar bir yapıya sahip. E, bizi de milliyetçi sayabilirsiniz, muhafazakar sayabilirsiniz, bütün arkadaşlarımızı sayabilirsiniz. Biz sonuç itibariyle etle tırnak gibiyiz. E, yani e, bizi, senin sorunun varsa biz her halükarda çözmekle
Allah razı olsun. Başkanım.
meşgulüz. Dolayısıyla e, o konuda dediğimiz gibi bizim kararımız değil, genel merkezin anlaşması sonucu oluşan bir süreç.
Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Başkanım geçen seçimde on üç bin küsur oyla Büyükşehir'i kaybetti. Yani bu şu anlama geliyor. iki yüz dokuz tane ilçesi var İstanbul'un. Sadece sadece Pendik biraz daha fazla çalışıp İstanbul'u alabilirdi. Veya sadece Kartal biraz daha çalışıp İstanbul'u alabilirdi. on üç bin oy İstanbul'a göre ilçe bazında çok komik bir oy. İnşallah bu dönem sizin oyuyla, Cumhur İttifakı'nın oyuyla Büyükşehir'in oyu eğer başa baş giderse biz İstanbul'u alırız.
Hepinize çok teşekkür ederim.
Önce e, başkanım size söyleyeceğim burada. Biz Cumhur İttifakı olarak seçime giriyoruz ya. E, M H P e, tamam e, tabanda birlikteliği görmesi için bu seçim irtibat bürolarının yan yana olması gerekmiyor mu? Yani birlikte çalışmaları lazım.
Olabilir, olabilir.
Halk bunu fark etmiyor. Halk ayrı görüyor. Anlatabiliyor muyum? Yani siz bunu mahallelere gelirseniz izlemlersiniz. AK Parti teşkilatları, M H P teşkilatları işbirliği içinde olmalı.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Beraber kaynaşmalı.
Doğru söylüyorsunuz. Yani o, o konuda
Ya evet.
Halk bunu görecek ki ha birlikteler deyip oy versin.
şimdi biz tabii e, ben otuz beş seneyi geçen bir zaman süresi artık bu hareketin içindeyim, bu çalışmaların içindeyim. E, usul itibariyle yani usulde uymaya çalışan birisiyim. Sonuç itibariyle cumartesi günü bizim resmi açıklamamız yapıldı. Ben Kerim Başkan'la o zaman görüştük, toplantıda beraberdik hem başkanlarımızla. E, resmi açıklama yapıldıktan sonra bu konularda değerlendireceğimiz bir toplantı inşallah gerçekleştireceğiz. Bu hafta içinde muhtemelen yaparız onu. Yaptığımız zaman bu konuları değerlendiririz. Bizim açımızdan hiçbir beis yok. Beraber olabilir, yan yana olabilir veya siz bir yerde siz olursunuz, bir yerde biz oluruz gibi şeklinde hepsini değerlendiririz inşallah. Ona göre karar veririz. Sıkıntı yok yani bizim açımızdan.
Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık. Sağ olun.